Kaydırma bağımlılığı. Kaydır, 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 kaydır. Günümüzün belki de en büyük bağımlılıklarından biri de kaydırmak. 2 dakika diyerek başlayan ve saatlerce kaydırdığımız sonu gelmeyen, evet bu son deyip algoritmanın ne verse gizler şu an diyerek çakmak restorasyon videosu, kedilerin bir yerlerinden kurtçuk çıkarma videosu, arka planda gülme ses efekti ekleyip asla komik olmayan anlamsız videolar, üst kısma videoyla alakasız bir yazı yazıp bunu betimlemeye zorlayan videolar, halı yıkama videoları, yapay zeka ile seslendirilmiş asla komik olmayan hep aynı sese sahip fıkralar,
Sarayın hizmetkarlarından Kel İsmail yıllardır sultanın göğüslerine hayranmış.
sanki kimsenin bilmediği şeyleri söylüyormuşçasına konuşan kişiler,
Uçaktayken asla bunu yapmayın. Uçakta asla kahve veya çay içmeyin.
makyaj videoları, random Minecraft build videoları, birbirini tekrar eden akımlar,
The B, it's M to the B, it's M, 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 B, it's M, M to the B, bang.
sosyal medyadan para kazanmanın yollarını söyleyen ama kendisi kazanamayan insanlar, AI videoları. Ah, gerçekten de bu saydıklarım hepiniz biliyorsunuzdur. Artık sosyal medya herkesi ele geçirmiş durumda.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Tamam, Einstein'ın izafiyet teorisinde dediği gibi zaman ve mekan mutlak değildir. Gözlemcinin hızına göre değişir. Aslında şu anda sosyal medyanın kaydırma bağımlılığı tam olarak bu şekilde işliyor. İnsanlar gündelik hayatlarında yapacak bir şey bulamadıkları için telefonu eline alıyor ve kaydırmaya başlıyor. İş yerinde müşteri beklerken, yemek yerken, LoL'de oyun bulmasını beklerken, çay içerken, bilgisayarın açılmasını beklerken, otobüs beklerken, bir yerden bir yere yolculuk ederken, yürürken, arkadaşlarla sohbet ederken, kırmızı ışık yanmasını beklerken ve sıçarken. Evet, bu iğrenç. Ama herkes aynı durumu yaşıyor. Bir şeylerin olmasını beklerken bile ne kadar sürdüğünün bir önemi yok. Sürekli kaydırma ihtiyacı iliklerimize kadar işlemiş durumda. 30 saniye boş boş beklemek yerine cebimizden telefonu çıkarıp boş boş bir şeyler kaydırmayı tercih ediyoruz. Bunun sebeplerinden biri de izafiyet teorisinde bahsedildiği gibi zamanı hızlıca ilerletmek. Artık insanlar o kadar sabırsızlaştı ki gerçekten 3 saniyelik bir boşlukta bile sosyal medyadaki içerikleri merak ediyor. Peki bunu neden yapıyoruz? Aslında cevap çok basit. Dopamin tuzağı. Sosyal medyada videoları kaydırmak kişisel zevkine uygun bir şekilde random videolar karşına çıkarıyor. Bunu kumar makineleri gibi düşünebilirsiniz. Her kaydırma bir piyango çekilişi gibi. Eğer şanssızsan ilgilenmediğin bir video gelir. Eğer şanslıysan hoşuna gidecek bir video denk gelir. Ve buna like atarsan algoritmada daha fazla hoşuna giden video karşına çıkarır. Ve beynin dopamin salgılamaya başlar. Beynin tekrar tekrar kaydırmanı emreder.
Kneel before your queen.
Ve beynimiz bunu seviyor.
I don't think so.
Her ilginç video beynimize minik minik ödüller veriyor ve daha fazlasını istiyoruz. Bu durum zamanı kendi adımıza çok verimsiz kullanmamıza sebebiyet veriyor. Zaman hırsızı. Bir iki dakika bakayım. Oha, akşam olmuş ama. Evet, zaman en değerli şeyimiz ama fark etmeden kaydırıyor, kaydırıyor, kaydırıyor ve kaybediyoruz. Kanka geçen şey vardı ya, şu bir tane kız vardı ya, onu gördüm. Ona şey yaptım, istek attım. Kabul etmedi.
Ne yapıyorsun ya?
Bugün Mercedes gördünüz mü ya?
E-kasa mı?
E250 AMG.
Yok, onlar iyi değil. 100 milyon dolar verseler. Tamam, şimdi gelelim asıl farkındalık oluşturmak istediğim kısma. Neredeyse herkesin hayatı boktan ve istediği gibi ilerlemiyor ve birçok insan zamanını kaydırarak geçirmek, gerçeklikten ve sıkıcı boktan hayatından uzaklaşmak için bir kaçış aracı olarak kullanıyor. Bir yere kadar bu durumu anlayabilirim. Örneğin emeklisin ve yapacak hiçbir şeyin yok. Her gün aynı geçiyor ve bu zamanı kaydırarak geçirmek senin için daha iyi oluyor olabilir. Ya da bir esnafsındır ve müşteri gelene kadar boş boş oturmak zorunda olduğun için burada kaydırarak zaman atlamı sağlayabilirsin. Bunları anlarım. Ama hayalleri olan, yaşı genç olan kaydırma bağımlıları, onlara ne demeli? Evet, belki de hayatları boktan ilerliyordur. Gerçeklik psikolojilerini bozuyordur. Gerçekten gerçeklikten kaçarak zamanda atlama yaparak kendilerini mutlu hissediyorlar. Diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yıl boyunca gerçeklikten kaçtın. Peki ya sonuç? Neticede sadece kaydırdığın için hayat aynı hayat. Bir gram değiştiremedin hayatını. İlahi bir güç gelip hayatını düzeltmedi. Hala aynı yerdesin. Bir şeylerden kaçmak gerçekten de çözüm mü? Yoksa bununla yüzleşip kaydırma bağımlılığı bilincine erişip istediğin hayat için savaşmak mı? Zaman herkes için ilerliyor. Bazıları bu zamanı kaydırarak daha hızlı ve boş geçiriyor. Bazıları ise iş arayarak, üniversite diplomasının ve not ortalamasının hiçbir işe yaramadığını anlayarak. Günün sonunda kaydıran da aynı yerde, kaydırmayan da. Evet, tatlıya bağlayacağımı sandınız değil mi? Herkesin hayatı istediği gibi ilerlemiyor. Ve o boktan hayatını değiştirmek için kalk ve otur elindeki Nasıl Zengin Olunur adlı kitabımı al ve seni lanet tut. Şşş. Kalk lan. Her gün bilgisayar başındasın oğlum. Gel 2 dakika yüzünü görek ya. Her gün bilgisayar başındasın. Gel iki sohbet edelim gel. Tamam baba. Anlat bakalım okul nasıl gidiyor? Ne olsun baba işte ben de 217 tane yere iş başvurusu attım. Hepsi reddedildi.
Yağmurlu havada götüne şimşek çarpan adam polise gitmiş. Polis sana kim çarptı gördün mü diye sormuş. Adam beyaz bir ışık gördüm demiş. Polis
Ama bir tane iş başvurusu attım baba. Geri döneceğiz dediler. Yani 217 gündür bekliyorum. Ha oğlum iyi olmuş, iyi, aferin.
B M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B.
Aferin, böyle devam et. Biliyorum garip bir şekilde herkes aynı sorunu yaşıyor. Kaydırma bağımlılığını hayatımıza sokan uzaylıya boyun eğmeyeceğiz. Toplanın otobotlar. Çünkü biz anti kaydırma bağımlılığı özel timi olarak bu soykırılığa dur diyoruz. Anti kaydırma bağımlılığı timi. Evet, siz de kaydırma bağımlılığından kurtulmak için ekranda çıkan Instagram, YouTube ve TikTok hesaplarından girip bizi kaydırarak kaydırma bağımlılığından kurtulabilirsiniz.
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne oluyor?
Git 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 tamam.
Şimdi sıçarken sekansını nasıl yapacağız? Sıçıyorum şu anda. Sıçma sahnesi çekiyorum. Kodumun tripodu lahmacun yemiş. Anons geçiyor. Niye anons geçiyor? Herkes hoş gelmek.
Herkes hoş geldi.
Video çekmek. Deney. Evet, bu videoda bir deney yapacağız.
Yes! Yes! Yes!
Şu anda görmüş olduğunuz kanala 30 gün boyunca şu an izlediğiniz bu videoyu yükleyeceğim. Tamam, konuyu anlattığımıza göre YouTube algoritmasını test etme vakti.
Yeah, boy.
Öncelikle aklımdaki plan şu. Bir adet yatay, bir adet de shorts videosu oluşturmam gerek. Ama bunu yaparken izleyici ekranda tutmak için sürekli ekranda efektler olmalı ve böyle ansızın inişli çıkışlı sesler. Tamam. Daha sakin olarak anlatmam gerek. Öncelikle yatay videoyu her gün yükleyeceğimden videonun boyutunun az olması gerekiyor. Çünkü internet... Bunun için yaklaşık 3 dakika civarında tutsam yeter bu videoyu. Tamam. Shorts videosunda yaklaşık olarak 30 saniye civarında yaparsam oh, bol yağlı olsun amına.
Allah kurtarsın.
Tamam, plan hazır. Ama bu planı gerçekleştirmek için en önemli aşamayı unuttuk. YouTube kanalı açma. Bunun için ChatGPT abiden yardım alalım. Bana YouTube kanalı ismi öner. Algolab, algoritma günlüğü, YouTube deneyi, algoritma avcısı. Ne? Evet, hepimizin aklına aynı şey geldi ve senin lanet olası fesat aşağılık ve YouTube Matrix. Bok gibi. Ha neyse tamam, ChatGPT bu konuda gerçekten de çok kötü. O zaman iş başa düştü. Kanalın adının içerisinde kendi adımı kullanabilirim aslında. Neticede çok algoritmanı sevmediği YouTuber olarak çok da bir abonem yok. Yani bu kanalı bu satmaz. O zaman tamam ve karşınızda o muhteşem kanal adı. Seviye deney. Evet, gayet muhteşem bence. Şimdi sırada kanala bir profil resmi eklemek kaldı. Ne yapsam, ne yapsam. Aha buldum. Niye uğraşıyorum ki? Dümdüz kendim çekeyim işte. Ve evet, muhteşem oldu. Kanalın kapak resmi içinde bu güzel oldu. İlgi çekici. Sade. Bence şık.
Okay.
Tamam, bu aşamaları hallettiğimize göre artık deneye hazırız. Deneye geçmeden önce 30 saniyelik shorts videosunu izleyelim ki bu videoda 3 dakikaya yaklaşsın.
Tamam, shorts videosunu izlediğimize göre artık her şey hazır. Bir dakika. Gerçekten her şey hazır mı? Aha! Thumbnail ve video başlığı kaldı. Video başlığı olarak tüm videolara bu videodakiyle aynı başlığı koyacağım. Her gün aynı video yükleyerek YouTuber oluyorum. Üf, muhteşem. Ve son olarak videoların kapak resmi kaldı. Burada birazcık hile yapabilirim. Her gün farklı thumbnail'lar kullanabilirim. Neticede amacımız 30 gün boyunca bu videoyu yükleyip ünlü olmak, değil mi? Azıcık clickbait thumbnail'larının kimseye bir zararı olmaz. Zafere giden her yol... Video bitti.